Ölüm bu kez bir sanatçıyı sahnede yakaladı. Karadeniz'in hırçın çocuğu Volkan Konak için zaman bir bayram gecesi durdu. 58 yaşında hayata veda etti. Ölüm soğuk yüzünü hepimize bir kez daha gösterdi. Ondan geriye Karadeniz'in dalgaları gibi insanı sarsan eserleri kaldı. Volkan Konak, Şubat 1967'de Trabzon'un Maçka ilçesinin Yeşilyurt köyünde doğdu. O, Karadeniz'in sert rüzgarına, gürül gürül akan derelerine ve yeşilin her tonuna aşina bir çocuktu. Henüz küçük yaşlarda doğanın sesini ruhunda hissetmeye başladı. İlk orta ve lise eğitimini Maçka'da tamamladı. 1983'te İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'na girdi. 1987'de Suların Horon Yeri albümüyle yöresindeki eserleri derledi. 1988'de okuldan mezun oldu. Volkan Konak, büyük şairlerin mısralarını Karadeniz müziğiyle harmanlayan ilk müzisyenlerden biri oldu. Nazım Hikmet'in, Sabahattin Ali'nin o kıymetli mısralarını besteleyip rotasını çizdi. İlk albümü Efulim'i 1991'de çıkardı. Bunu Gelir Misin Benimle, Volkanik Parçalar, Pedaliza albümleri takip etti. 90'ların sonunda müziğini Karadeniz'den daha öteye taşıdı. Birçok yöreye ait türküler seslendirmeye başladı. 2000 yılında Şimal Rüzgarları albümüyle iyi bir çıkış yakalayan Volkan Konak, 2003 tarihli Maranda çalışmasıyla geniş kesimlere ulaştı. Çünkü albümde yer alan Cerrahpaşa hikayesiyle, müziğiyle insanların kalbine dokundu. Volkan Konak ve ablası o şarkıyı Cerrahpaşa'da kaybettikleri babaları ve daha nice yakınları için yazmıştı. Volkan Konak seneler sonra o şarkının hikayesini bu sözlerle anlatacaktı. Acı var, isyan var. Çünkü biz o dönem hakikaten çok şanssız. Geçen gün işte bayramda mezarları ziyarete gittim. İşte o ölen akrabalarıma baktım. Hepsi 2002 ile 2004 arasında. Çok üst üste geldi. Biri kanser değildi ama altısı kanserdi. Ablam ağaçtan düştü öldü. Dayımın oğlu 42 yaşında mide kanseri. Amcamın oğlu 47 yaşında. Onun abisi 54 yaşında. Kemal Konak hocamız 56 yaşında. Hani babamın yaşı vardı diyelim, 71 yaşında. Yani hepsi böyle genç, hepsi böyle. Tabii böyle doluyorsun. En son zaten sözlerini ablam yazdı. Albüme koyarken de bu sefer ben o şarkıyı okumak istemiyordum. Çünkü babamı hatırlıyorum. Gözümden fotoğraflar geçiyor. Yoğun bakım ünitesi görüyorum.
Nereye sürdü geldi,
Aynı albümde daha önce Kazım Koyuncu'nun seslendirdiği Dido parçası da vardı. Volkan Konak'ın Türkçe sözler yazdığı eserde büyük ilgi gördü. Sonraki seneler Mora, Mimoza, Lifor, Manolya gibi çok sayıda albümü daha çıktı. Volkan Konak'ın müziğinde hep memleket sevgisi vardı. Karadeniz'in yaylalarına selam çakıyor, ormanlarına, denizine ve insanına minnetle şarkılar söylüyordu. Ama onun şarkılarında sadece doğa değil, insan da vardı. Acılar, aşklar, hayal kırıklıkları, umutlar. Her biri onun notalarında hayat buldu.
Her ne dersen ağlarım.
Volkan Konak'ın özel hayatındaysa hep tek kadın vardı. 1992'de uzun seneler birlikte olduğu Selma Konak'la dünya evine girdi. Ancak o zamanlar maddi imkansızlıklar yüzünden düğün yapamadılar. Ünlü sanatçı 25 sene sonra eşine sürpriz yaptı. Tekrar ona gelinlik giydirip düğün hayalini gerçekleştirdi. Çiftin Şimal, Volkan ve Derin adlı ikisi kız 3 çocuğu oldu. Ailesine çok düşkün olan Volkan Konak, özel hayatını kameralardan hep uzak tutsa da çocuklarıyla mutlu anlarını zaman zaman sevenleriyle paylaşmayı ihmal etmedi. Volkan Konak yıllarca sahnede ve televizyon programlarında sevenleriyle buluştu. En çok konser veren ünlülerden biriydi.
Düş ola bağlana yola.
Hayatında gösterişten, yapaylıktan uzak durdu. Onun sahnesi bir konser değil, bir dost meclisiydi. Şarkılarının arasına serpiştirdiği hikayeler, fıkralar ve şiirlerle insanlara sadece müziğini değil, ruhunu da açtı.
Sevgili dostlar, mutlu yıllar diliyorum. Sevdiklerinize uzun ömürler diliyorum. Mutluluk lambanız hiç sönmesin. Sevgi ve ışıkla kalın. Sizlerle bu dünya daha yaşanası, daha güzel, daha bahtiyar.
Volkan Konak'ın şarkıları değil, ancak kendisi politik bir isimdi aynı zamanda. Konserleri sırasında söylediği sözler bazen onu farklı bir noktaya taşıyordu. Sahnelerde inandığını, düşündüğünü söylemekten çekinmiyordu.
Sanatla uğraşan insan dal kavuk olmamalı. Söylenmemiş sözü söylemiş olmalı.
Sık sık Kıbrıs'ta sahne alan Volkan Konak, 2025 senesinin Ramazan Bayramı'nda yine oradaydı. Birkaç gece salonu dolduran kalabalıkla birlikte şarkılarını söyleyecek, eğlenecek, ondan sonra dönecekti. Ancak ölüm hiç olmadığı kadar yaklaşmıştı ona.
Canımın yarisidir.
30 Mart'ı 31 Mart'a bağlayan gece yine sahnedeydi. Gece yarısına doğru kendisini kötü hissetmeye başladı.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisi,
Birkaç dakika sonra ise sazlar çalmaya, müziği salondakileri eğlendirmeye devam ederken Volkan Konak aniden fenalaşıp yere düştü.
Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor.
Sahnede ne bir sağlık görevlisi ne de bu işi bilen birisi vardı. O yüzden gerekli müdahale yapılamadı. Ardından hastaneye kaldırıldı. Burada doktorların 25 dakika boyunca yaptığı müdahale de işe yaramadı. Volkan Konak 31 Mart 2025'te 58 yaşında vefat etti. Ölüm nedeni kayıtlara kalp krizi olarak geçti. Maçka'da başlayan yaşamı Kıbrıs'ta dramatik bir şekilde son buldu.
Çekiyor musun Hikmet?
Volkan Konak'ın ölümünü şüpheli bulan yakınlarının talebi üzerine soruşturma başlatıldı. Ferhat Göçer gibi sanatçı dostları ise Konak'ın sahne aldığı yerde herhangi bir sağlık ekibi ve ambulansın bulunmamasına isyan etti. Daha önce talep etmesine rağmen bunun yapılmadığını söyledi. Volkan Konak'ın ölümü sonrası ailesini ve yakınlarını yıkan bir başka olaysa, vefatının ardından sosyal medyada bazı kişilerin siyasi görüşleri ve kendilerine göre yorumladıkları dini görüşleri nedeniyle ona hakaret etmesiydi. Aile bunun üzerine bu paylaşımlarda bulunanlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Volkan Konak deli dolu bir insandı. Özellikle sahne aldığı yerlerde izleyicisiyle bazen dertleşir, bazen içini dökerdi. Gazeteci Cengiz Semercioğlu'nun aktardığına göre bir sahnesinde yine duygusallaşıp bu sözlerle vasiyetini açıkladı. Siz sevenlerime vasiyetimdir. Ne olur ben ölünce gömmesinler beni toprağa. Yaksınlar benim tüm bedenimi ve bir kutuya koyup Karadeniz'imin üstüne bir helikopterle savursunlar tüm küllerimi. Özellikle de Trabzon'umun üstüne. Ancak aynı Volkan Konak bir başka sahnesinde ise daha farklı bir talepte bulunup Nazım Hikmet'in şiirini okurken Maçka'da düz tarlaya babamın yanına gömün beni demişti. Ani ölümüyle ailesini ve sevenlerini yasa boğan Volkan Konak'ın cenaze namazı İstanbul Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılındı. Taziyeleri eşi, çocukları ve ailesi kabul etti. Binlerce seveni camiye akın etti. Cenazede izdiham yaşandı. Kızı fenalık geçirip bayıldı. Eşi tabutuna sarılıp gözyaşı döktü. Onları bu acı günde çok sayıda sevenleri ve ünlü isim de yalnız bırakmadı. Cenazeye katılanlar arasında Orhan Gencebay, Ahmet Selçuk İlkan, Erdal Erzincan, Hüseyin Turan, Resul Dindar, Hakan Altun, Kutsi, Berkay, Koray Avcı, Perihan Savaş, Şevval Sam, Sinan Özen ve Linet de vardı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Volkan Konak'ı son yolculuğuna uğurlayanlar arasındaydı.
Tamam, ben açıyorum burayı.
Volkan Konak kılınan cenaze namazı sonrası memleketi Trabzon'un Maçka ilçesine gönderildi. Burada yeniden kılınan cenaze namazının ardından Maçka Aile Kabristanlığı'nda babasının yanına defnedildi. Bazen bir insan sadece şarkılarıyla değil, yüreğiyle de bir coğrafyanın sesi olur. Volkan Konak, Karadeniz'in hırçın dalgalarına, sisli dağlarına ve içinde sakladığı büyük sevdalara yankı olmuş bir isimdi. Her şarkısında ayrı bir hikaye vardı. Cerrahpaşa dediğinde binlerce kişinin yasına ortak oldu. Göklerde kartal gibiydim, Yarim Yarim gibi şarkıları binlerce insanın yüreğine dokundu. Artık aramızda olmasa da sesi ve şarkıları daha nice seneler kulaklarımızda yankılanmaya devam edecek.
Sensiz dünya malı neyleyim? Dostum, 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 dostum.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.